Emekli memurun cebinden iki yüz yetmiş bir bin T L başka yerlere gitmiş durumda. Biz bu verdikleri sözleri hatırlatıyoruz. Seçimden önce söz verdiler, şimdi yapmıyorlar. Seçim meydanlarında söz verdiler. Emekli memurları kandırdılar. Bugün vazgeçtiler. Karakolda doğru söylüyorlar seçim döneminde. Mahkemede seçimden sonra vazgeçiyorlar. Bu iki yüzlü siyaseti tüm kamuoyunun dikkatine sunuyoruz. Maalesef artık memurlar açlık sınırının altında yaşıyor. En düşük emekli maaşı şu anda asgari ücretin altında. Bunu dillendireceğiz. Türkiye'nin gerçek gündemi bu. Türkiye'nin gerçek gündemi buradan geçirdikleri kanunlar Anayasa Mahkemesi tarafından iptal ediliyor. Hülle yaparak, hile yaparak tekrar gündeme geliyor. Bunun doğru olmadığını söylüyoruz. Sonuna kadar emekli memur seyyanen zam alması için mücadele etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Seçimden önce bakın burada Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tweet'i var. Emekli memura da seyyanen zam vereceğiz dediler. Seçimden sonra unuttular. Karakolda doğru söylediler, mahkemede şaştılar. Seçim meydanlarında seçim kaybedeceğiz diye söz verdiler. Şimdi vermiyorlar. Bir taraftan bugün bugün itibariyle emeklinin cebinden iki yüz yetmiş bir bin iki yüz altmış iki T L çalınmış durumda. Eğer seyyanen zam söz verildiği gibi emekli memura verilmiş olsaydı bugün emekli memurun cebinde iki yüz yetmiş bir bin iki yüz altmış iki T L oluyordu. İlk kez emekli, en düşük emekli memur maaşı asgari ücretin altında kalmış durumda. Maalesef emekli açlık sınırının altında yaşıyor. Bir tarafta bunlar yapılıyor. Bunlar unutulsun diye bir de darbe yapılıyor. on dokuz Mart darbesi yapılıyor. on beş buçuk milyon oyla ön seçimle aday gösterdiğimiz bir sonraki Cumhurbaşkanı'na darbe yapılıyor. Hem ekonomiyi unutturmak için hem de siyasetin gündemini değiştirmek için, demokrasiyi yok etmek için bir anlayışla karşı karşıyayız. Bunu Türkiye'nin gündeminden çıkarmamaya devam edeceğiz. Türkiye'nin gündemi yoksulluk, en düşük emekli maaşı on dört bin dört yüz altmış dokuz T L. Maalesef darbe de emeklinin, yoksulun cebinden para çalıyor. kırk beş milyar dolar uçup gitti. Ne için gitti? Birinin koltuğunu uzatmak için gitti. Bu insanların yirmi dört tane firmanın malına el konuldu. yirmi dört tane çöküldü. Çöküldü. Kimden öğrendiniz bu taktiği? iki bin on beşte FETÖ ile ilgili yapmıştınız. Şimdi onu buraya uygulamaya çalışıyorsunuz. Bakın MASAK raporlarında böyle bir suç olmadığı altı Nisan'daki MASAK'ın açıklamasıyla belli. Ne diyor MASAK?
Diyor ki savcılık makamının bilgisinde diyor. Değerli arkadaşlar, kırk altı sorunun otuz biri gizli tanık ifadesiyle ifadesine dayanıyor ve somut delil yok. Bakın bu gizli tanık hikayelerini biz iki bin on üçten biliyoruz. Biz bu gizli tanık hikayelerini iki bin on ikide biliyoruz. Genelkurmay Başkanı'na, üniversite hocalarına P K K'daki insanları gizli tanık yaptınız. Şimdi kimin gizli tanık olduğu belli değil. Tamamen duydum, gördüm, bildim. Şimdi aynı FETÖ taktikleriyle milletin malına mülküne el koyuyorsunuz. İmamoğlu inşaata el koyuyorsunuz. Bir günde geliyorsunuz kırk yılda kazandıklarına İstanbul Belediyesi'ne iş yaptığı için el koyuyorsunuz. Büyük bir ahlaksız ahlak sorunu, büyük bir vicdan sorunu, büyük bir hukuk sorunu. Türkiye'de hiç kimsenin malı, mal güvencesi yok. Bir servet transferi yaptınız ya. Ve maalesef bunun da hazırlığı bu Plan Bütçe Komisyonu'nda yap, yap başlamış. on dokuz Mart darbesinin hazırlığı Şubat ayında burada başlamış. Şubat iki bin yirmi beşte getirdiğiniz kayyum maddesiyle on dokuz Mart darbe, darbesinin mali ayağı hazırlanmış. Bakın burada büyük bir suç var. Bunu yapanlar mutlaka yargılanacaktır. on dokuz Mart'ta yapılan darbe girişimi sadece Ekrem İmamoğlu'na yapılmış bir darbe girişimi değildir. Bu ülkenin yoksullarına, bu ülkenin emeklisine, bu ülkenin sanayicisine, bu ülkede yatırım yapmaya çalışan herkese karşı yapılmış bir darbe girişimidir. Dolayısıyla bu darbe girişimine direnmeye devam edeceğiz.